Evet, merhaba sevgili dostlar. Değerli Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili takipçilerimiz. Hepinize Manisa'nın Gördes ilçesinden Kıran Mahallesi'nden sevgiler, saygılar, selamlar. Değerli dostlar, bugün Hasan Hüseyin Evcim, benim dayım. Güzel saanen keçileri var, iki tane değil mi dayı?
Evet, evet.
İki tane de oğlak var, bir erkek bir dişi. Keçilerimizi satacağız inşallah. Satmak için sizlere hem keçileri tanıtacağız hem de güzel bir video hazırlıyoruz. Kanalımıza sağ alt köşeden abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz diyoruz arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah iyilik versin. Dayı, burada elimizde iki tane keçimiz var değil mi?
Evet, evet.
Keçilerimiz kaç yaşında?
Biri 1 yaşında, biri 2 yaşında.
İlk oğlaklarını yaptığı biri.
Evet, biri ikinci olarak.
Bundan damızlık olarak aldın. Yaş itibariyle de diyorsun artık ihtiyarladık. Bunlara bakmayacağız.
Evet. Evet, evet.
Bakamayacağız. Bunlara satmak istiyoruz diyoruz değil mi?
Evet, evet.
Tamam, Allah nasip kısmet ederse bunlara da güzel müşteriler çıkarsa keçileri satarız inşallah.
İnşallah, inşallah. Tam damızlık.
Keçiler damızlık olacak diyorsun. Sana yetiyor mudu bunun sütü peyniri dayı?
Yetiyor, yetiyordu, yetiyordu.
Alan kişi de yeter diyorsun.
Yani.
İnşallah dayı bunları koruz ederiz. Bu yani keçiler şöyle gösterelim. Burada bir tane Halep kırması çepçimiz var değil mi?
Evet, bundan gayrı duracak da.
Bunun aynen. O kalacak. Burada bu oğlak erkek olan da kalıyor. Nasip olursa bunu kurban ederiz diyorsun.
O Hasan'ın o.
Hasan'ın mı? Ha, torunun.
Onun.
Şöyle geçen bakın arkadaşlar, görmüş olduğumuz bu keçimiz satılık. Bu 2 yaşında olan değil mi?
Evet.
2 yaşında keçimiz arkadaşlar. Bu oğlak bunun oğlağı mı?
Bunu ola.
Yanında bakın tekesi Halep keçinin annesi saanen. Güzel de bir kırma oğlak çıkmış. Halep kırması, saanen kırması oğla. Bu sene maşallah gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hayvan besili, güzel, iyi bakmış, iyi bakılmış. Bu keçiyi şu anda süt inmiş. Gebe mi yoksa keçi dayı?
Değil.
Değil de değil mi? Tekeye gelmedi değil mi?
Gelmez, gelmez.
Hemen hemendir yani yakınlıyor zamanı.
Evet.
Sütü dinliyor, azalmış. Böyle bir keçimiz var arkadaşlar. Bir tane de burada kabak bir keçimiz var. Bu da 1 yaşında.
Evet, o da bir ola da.
Bu oğlağı bu erkek olan mı?
Bu.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın gösterelim. Böyle de güzel bir erkek oğlak vermiş. İlk oğlağı, ilk senesi. Annesi de burada. Kabak keçimiz. Damızlık yapmak isteyenler bu sene ikinci oğlana gebe kalacak. Çok büyük ihtimal. Bakın bakımı da güzel arkadaşlar. Zayıf bir hayvan değil.
İyi bakılırsa da alan kişiyi memnun eder.
Güzel süt verir yani. İyi bakıldı güzel süt verir.
Aynen, süt de güzel olur. Mutlaka da ikiz oğlak yapma ihtimali de yüksek olur. Keçiler güzel. Dayı bunlar sana alışkın. Seni nasıl biliyorlar seni görünce bakıyor musun?
Ha.
Evet. Gördüğünüz gibi keçiler bunlar arkadaşlar. Dayı normal bunlardan ilk senesinden sabah akşam mı sağdın bunları? Sağıyor muydun? Ne kadar sağdın?
Akşamları ya. Sabah sabah sabahları.
Akşam.
Ya o ayınında.
Sabah. O ara hep anasını emdi durdu ha.
He. Sabahleyin soğuyor işte. Bazen soğuyor.
İyi işte. Oğlak da büyümüş maşallah. O bak daha hala emen diyor aşağı görüyor musun? Kocaman oğlak.
Bunlar bu geç doğurdu. Ben geç doğurdu bunlar da. Bunun tek kesemiyor. Bunlar şimdi tek keserdi bunlar.
He, anladım.
Geç olak bunlar.
Bak emdirmiyor gari.
Hmm.
Kocaman oğlaksın be. Git gari annenin boyuna gelmişsin. Daha emen diye uğraşıyorsun. Şuna bak maşallah ya.
Durduruyor galiba.
Heh.
Öte döndü, beri döndü. Ne yapsın?
Çaresi yok.
Yani duruyordu yani.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Şundaki sevgililiğe, güzelliğe maşallah var. İster hobi olarak bakın, ister profesyonel anlamda bakmak isteyen, damızlık alan insanlar, almak isteyen arkadaşlarımız varsa videoya yorum atarsa yardımcı oluruz. Dayı bunlara kaç para diyeceğiz? Sen söyle kendin.
İlk seneden 4 kat veriyorum ya ikisine.
İkisine 4000 lira diyoruz değil mi?
Evet.
2000 lira annesi, 2000 lira da yavrusu, 4000 lira arkadaşlar. Bu keçilerin olur fiyatı bu diyoruz. Manisa'nın Göraz ilçesindeyiz. Kıranköy mahallesindeyiz. Dayımın keçileri, kendi yavruları, eğer düşünürseniz mesaj yapmanız yeterli. Görmüş olduğunuz gibi bir tane Halep Saanen kırması bir çepicimiz var. Tekesi Halep, annesi Saanen. Güzel de bir oğlak olmuş. Bakalım bir melezleme yapılmış. Nasıl süt verimi nasıl olur, oğlakları nasıl olur artık bir sonraki yavrularında belli olur inşallah. Dişi bir oğlak. Zaten Halep'lerde saanen keçileri de sizin de bildiğiniz üzere bol süt verimi olan süt keçileri. Saanen'in sütünün daha yağ oranının düşük olduğu, ya bu sebeple de yani peynir yapımında normal kara keçi ya da Maltız keçilerindeki yoğunluğu yağ oranı olmadığı için de 6 kilo sütten işte 1 kilo peynir olduğu, ama diğerlerinde 4 kiloya kadar peynir olduğu, 4 kilo sütten 1 kilo peynir olduğu söyleniyor arkadaşlar. Güzel bir melezleme olmuş. Halep keçileri de sütü değerli bir keçi. İnşallah bu verimin karşılığını, bu üretimin karşılığını oğlakları geldiğinde de görülür. Denemek lazım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.